Evet, güzeller güzeli Anastasia ve Caner buradalar. Dört buçuk G ile Melek Hanım'a bağlanıyoruz. Melek Hanım,
Efendim Seda Hanım.
nasılsın hayatım?
İyi olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Günaydın.
Allah iyilik versin Melek Hanımcığım.
Hayırlı yayınlar.
Caner ne yaptı biliyor musunuz?
Ne yaptı?
Anastasia'yı da alıp bu sefer abisinin kapısına gitti. İzleyelim.
Melek Hanım tarafından kovulan Caner ve Anastasia pes etmedi. Çiçek ve çikolatalarını aldılar. Caner'in abisinin kapısına gittiler.
Bu sefer abimlerin evine geldik. Annem bu sefer kesin kabullenecek.
Caner, bu son kere ben senin için buraya geliyorum. Eğer böyle geçen sefer gibi olacak hanım çok kızacak ya. Sen beni oraya getirmeye emin misin?
Eminim. Bak abimlerin evine geldiğimiz için annem mecbur kabullenmek zorunda. En kötü abim en azından bir şey söyler, hani konuşuruz. Anladın mı?
Bak annem bir daha böyle bir şey kabul etmez. Bunu bil ya.
Anne benim Caner, ben geldim.
Merhaba.
Biz geldik.
Caner.
Kapıyı açan Melek Hanım Caner'in Anastasia ile geldiğini görünce ateş püskürdü.
Sen niye bu kızı yine getirdin? Misafirlikteyim.
Anne.
Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun?
Anne burası benim kardeşimin, abimin evi, nasıl bilmem?
Bak öbür tarafa geldin. Ayrı bir dert, buraya geldin beni bağırtıyorsun. İnsanlara rezil oldum senin yüzünden.
Anne bak yapma,
Konuşmaya için geldim.
Sen niye geldin ya?
konuşalım.
Sen niye geldin?
Anne dur bak, anne, anne kızı niye itiyorsun?
Geç git içeri.
Anne niye böyle yapıyorsun?
Ay onu istemiyorum.
Nişanlımla geldim ya.
İstemiyorum.
Anne iste.
Açabilir misiniz kapıyı?
Geldik buraya kadar, elini öpelim.
Ben yabancı gelin istemiyorum.
Anne böyle yapma.
Kaç kez söyleyeceğim.
Anne kurban olayım, elini öpelim.
Evime getirdin, kovdun.
Bak müsaade et, müsaade et.
Buraya getirdin.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Açar mısınız kapıyı? Caner!
Buraya getirdin, kovdun.
Müsaade et anne.
Sen benim evladımsın, istemiyorum. Anlamıyor musun?
Ne yapıyor o ya?
Hayır, ben seni evlendireceğim.
Yapma.
Sıla'yla evlendireceğim.
Caner, kapıyı açsana diyorum sana! Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Bu kız bize uygun değil. Bunu sana hep anlattım. Senin gelin adayın, benim gelin adayım Sıla. Ne kadar aşkındı.
Caner!
Giderken dedin ki bekle geleceğim. Şimdi ne değişti de bu şekilde hareket ediyorsun?
Caner, Caner, Sıla mı orada var ya? Söyle bana, cevap ver diyorum sana ya. Birini evlenirken aile evleniyoruz biliyorum ama ben nasıl bu kadınla yaşayacağım ya? Allah'ım sabır ver bana ya, nasıl evleneceğim? Yaşayacağım ben Ya.
İçeri alınmayan Anastasia'nın sabrı taştı.
Anne Allah'ın hakkı üçtür bak. Bu çiçekleri sana aldım. Bu kız üçüncü defaya buraya gelinliğiyle gelecek. Bak anne yeter ha.
Söyle bir şey, aç kapıyı.
Anne bak yapma.
İstemiyorum. Çiçeğini de istemiyorum. O kızı da istemiyorum.
Anne niye böyle yapıyorsun ya?
Defol git. Defol sen de git evden dışarı, defol.
Kim vardı orada? Sıla mı orada vardı?
Ya ne sırası sen de duymuyor musun sesi içeride?
Ne yaptın sen orada?
Konuşmalarımızı duymadın mı? Ne sırası ya? Anne bak üçüncüye bu kız gelinliğiyle gelecek, sen de bunu göreceksin. Yürü, yürü gidiyoruz anahtar.
Vah vah vah. Daha hangi kapılara gideceksin sen annem?
Vallahi abla sonuna kadar gideceğim. Elinde sonunda ikna edeceğim yani. Olmuyor böyle. Bak gittim kapısına, beni içeri bir anda çekti. Kızı da itti. Kızın da canını yaktı. İçeriye girdim.
Panter gibi annen anam, panter gibi.
İçeride beni resmen hapsetmeye çalışıyor. Kapıyı kilitledi, bana bağırmaya başladı. Ya dedim niye bağırıyorsun? Biz senin elini öpmeye geldik buraya. Aç kapıyı diyorum.
Evet.
Nişanlım kapıda kaldı diyorum. Yok abla laf geçiremiyorum. Sıla da Sıla tutturmuş bir Sıla.
Ama beni etti, vallahi etti beni. Bu çok büyük bir terbiyesizlik, çok büyük ya. Abartıyor artık ya. Vallahi.
Melek Hanım, oğlunu içeri aldın, Anastasia'yı da kapının dışına ittin.
Efendim? Evet, istemiyorum ki onu eve.
Diyor ki, diyor ki artık abartıyor diyor Anastasia.
Yo, abartmıyorum.
Yani bu kadar beni itip Caner'i içeri çekecek, yani nedir diyor yani, niye giremiyorum?
Çünkü neden yaptım? Caner'le bırakmıyor konuşayım cır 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 cır. İçeri aldım ki kendim rahat konuşayım diye. Ben o kızı istemiyorum. İçeride rahat konuştum, kaldırıp onu da attım dışarı.
Niye cırcır yapıyorum?
Defolsun gitsin.
Elime öpmek istedim, geldim.
Bu saatten sonra defolup gitsinler.
Çiçek çikolata aldım. Kaç kere ben bunu yapacağım ya? İyilik yapmayı istedim. Elime öpmek istedim. Geldim, ittiniz beni ya.
Tamam, istemiyorum seni. Evime sokmam. Hiçbir çocuğumun evine de giremezsin. Aile ferdimin evine de giremezsin. Hayatımızdan çık Seda Hanım.
Allah'ım bana ceza verirsin ama bir daha ben oraya gitmem. Siz geleceksiniz. Siz bana, benim kapına geleceksiniz. Göreceksiniz ya.
Allah korusun,
Allah Allah.
Yeter daha.
senin kapına değil cehennem kapısına giderim.
Al işte dediğim gibi.
Daha iyi.
Hep canavara çeviren o aslında. Kızı canavara çeviriyor abla.
Seni istemiyorum. O yüzden senin kapına da gelmem. Yan tarafımda cehennem olsa o kapıya girerim. İstemiyorum ki seni. Asla. Kesin ve net.
Ya bu kız sana ne yapmış olabilir bu kadar anne? Ben anlamıyorum ki.
Seda Hanım.
Efendim Melek Hanım.
Heh, e, bugüne kadar yaklaşık beş altı gün oldu galiba. Hatırınız için her gün yayına çıkıyorum, canlı yayına. Size olan sevgim, saygım, hürmetim sonsuz.
Baş tacısınız.
Allah razı olsun.
Ben yeter artık, çok usandım. Yani uğraşamam. Gelme dedim, geliyor. Getirme diyorum, getiriyor. En sonunda Caner'le konuşabilmek için içeri aldım. Baktım anlatacağını anlattı, söyleyeceğimi söyledim, dışarıda attım. Bitti. Nasıl attıysam onları bittiler. Ben daha bir daha bağlanmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Bana olan ilginizden, saygınızdan. Zaten burada tek başıma ben varım. Herkes o tarafta bir taraftalar. O yüzden gerek yok. Ben sağlığımla oynayamam yani sizler için
Ya kim o
Melek Hanım.
kesinlikle.
tarafta? Sen, sen bak sen yanlış haksızlık yaptığın için insanlar bizim tarafımızdan konuşuyorlar.
Oğlum üç kelime.
Ya anne biz kapına geldik senin ya.
İst-
Ya beni içeri çekip kızı itmek ne demek anne? Bak sen benim annemsin. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Gelme. Gelme. Kapıma getirme. Yalnız gel. Ben o kızı istemiyorum.
Ama
Melek Hanım.
Bitti.
ben sizin gelinim, gelinin sizin. Anlamıyor musunuz? Hakkım var ya.
İstemiyorum.
Allah Allah.
Benim gelinim değilsin sen. Senin için ben diz çökersem, kapına çiçekle çikolatayla gider istersem benim gelinim olursun. Yani tuzlu ekmeğini alır yersem gelinim. Bunların hiçbirini yapmadığım için sen benim gelinim değilsin. Benim diğer çocuklarım, anne hastalanıyorsun, anne rahatsız oluyorsun, yeter artık bırak, nasıl olsa Caner dönecek diyorlar.
Ne kadar pissiniz ya. Siniz.
Bitti.
Sen Melek Hanım o yüzden mi ben yalnız kaldım artık bağlanmak bile istemiyorum dedin.
Ya işte yeter ya bu kadar saçma sapan, aynı şeyi söylüyorum, aynı cevabı, aynı saygısızlığı görüyorum.
Aynı tebrikler ederim.
Ya istemiyorum, istemiyorum, bitti.
Sizi artık görmeyeceğiz. Çok şükür ya. Çok şükür valla.
Hiçbir şekilde benim kapılarımın hiçbirine giremez. Yok asla. Hiçbiri de ben olmasam da o evde o kapı açılmayacaktı onlara. O dua etsin, yine ben o kapıyı açtım, oradayım.